Sevgili dostlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda biraz işin, sunumların, konuşmaların, eğitimlerin sadece mantığa değil aslında daha da fazla kalple ilgili olan tarafına, yürekle ilgili olan tarafına değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Nelson Mandela çok büyük bir sırrı keşfetmiş ve ayrıca bu sırrı kendisine saklamamış. Bizlerle de paylaşmış. İnsanları etkilemenin, onları ikna etmenin ve onlara ilham vermenin en ama en önemli yolu kişilerin yüreklerine dokunmaktan geçiyor arkadaşlar. Hiç unutamam. 90'lı yıllar, televizyonlarda şifreli yayınlar henüz yok. Futbolu ücretsiz TV'den mis gibi izliyoruz ve akabinde de sabahları arkadaşlarla buluşup akşama kadar futbol oynuyoruz. Çok güzel günler tabii. Kimin aklına geldi hatırlamıyorum ama mahalleler arası bir turnuva yapalım dedik. Takımlar kuruldu, uydurma <laughs> formalar hazırlandı. Maçlar yapılmaya başlandı ama bizim durumlar pek iyi değil. Aslında <laughs> arkadaşların her biri ayrı ayrı harika ama bir türlü takım olamıyoruz. Yani bir türlü bir arada olamıyoruz. Sürekli kavga ediyoruz kendi aramızda. Tabii bizi tarumar ettiler. Ya ne yapacağız derken mahallenin abisi, teknik direktörümüz gelin bakayım buraya dedi ve çevresine topladı bizi. Sonra öyle bir konuşma yaptı ki biz sanki mahallemizin kurtuluş savaşını verir gibi savaşarak oynamaya başladık. O anlar ama hiç aklımdan çıkmıyor. Şimdi az önce öldük bittik derken sanki görünmez bir el bizi arkamızdan itti. Kendimize gelmekle kalmadık. Adeta enerji yükselmesi oldu ve maçı kazandık. Aslına bakarsak karşı takımı yenmemiz kağıt üstünde pek de mümkün görünmüyordu. Ancak başarmıştık. Bu bana hayatımın şu kısmına kadar unutmamam gereken bir ders olarak kaldı. Demek ki olmaz denileni, yapılmaz denileni, mantığa aykırı, mümkün değil kardeşim denileni, bunlar bir araya gelemez, beraber asla çalışamaz denileni yapabilmenin bir yolu var. O yolun ismi insanların yüreklerine dokunan hikayeler anlatmak arkadaşlar. Yüreklere dokunan bir hikaye anlatmak için sizlerle iki tane öneri paylaşacağım. Peki bu öneriler dışında başka neler olabilir? İsterseniz yorumlara ekleyin, beraberce konuşalım, sohbet edelim arkadaşlar. Birincisi, kendi hikayeni anlat. Şimdi araştırmalar gösteriyor ki dinlemeyi en çok sevdiğimiz ve en etkilendiğimiz hikayeler birincil elden anlatılan hikayeler. Bu tarz hikayeleri anlatmak kişiler üzerinde çok güçlü bir duygusal etki oluşturuyor. Bu tarz hikayelere insanlar daha samimi yaklaşıyorlar. Daha sanki bir deneyim duyuyorlar gibi geliyor. O yüzden kendi hikayenizi anlatmak çok çok önemli.
İkincisi tutarlı olmak. Gözler yalan söylemez misali, beden dilimiz de yalan söylemiyor sevgili dostlar. Hikayesinden etkilendiğim insanları böyle yeniden detaylıca izlediğimde anlattıkları şeyi aynı zamanda yaşadıklarını da görüyorum. Sanki hikayeyi anlatmıyorlar.
26 Ağustos 1922 günlerden cumartesi Kocatepe'de siperdeydik işte böyle. Ellerimiz tetikte, gözlerimiz ufukta, hücum emrini bekliyorduk. Topçular şafakla beraber ateşe başladı. Bum! Bum! Bum!
Her şey o anda gerçekleşiyor ve biz de tanık oluyormuşuz gibi anlatıyorlar. Bu inanılmaz güçlü bir şey ve etkisi muazzam arkadaşlar. Üçüncü madde, sesini kullan. Az önce iki madde demiştim ama kusura bakmayın, bazen oluyor demek ki böyle şeyler. Biz yolumuza devam edelim. Üç tane maddemiz var. Ne dedik? Üçüncüsü sesini kullan. İnsanların yüreklerine yazdıklarımızla, söylediklerimizle de dokunabiliriz arkadaşlar ama birebir temasın yerini hiçbir şey tutmuyor. Tıpkı beden dilinde olduğu gibi sesine hikaye, anlattığın hikayeye göre tonlamak dinleyenler arasında oldukça büyük bir etki yaratıyor. Bu konuda Sunay Akın'ın bunu iyi yaptığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü YouTube videolarında onlarca videosunu izledim ve sesini nasıl kullandığını tanık oldum. Nacizane sizin de o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Kıymetli arkadaşlar, bir konuşma yaparken, bir eğitim yaparken veya bir sunum hazırlarken bu üç maddeye dokunursanız aynı zamanda kişilerin de yüreklerine dokunur ve etkileyici, güçlü konuşmalar, sunumlar hazırlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.